Değerli arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Çocukların bayramı. Dolayısıyla da bugün mikrofonu çocuklara uzattık. Çocuklara diyorum ama ben çocuğuma uzattım. Sizler de kendi çocuklarınıza uzatın. Hatta bu videonun altına mümkünse çocuklarınıza yorum yazdırın. Onlar düşüncelerini ifade etsinler. Şimdi benim kızım Zeynep Zehra İriç düşüncelerini ifade edecek. Zeynep hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bayramını tebrik ederim. Bugün senin günün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Ne düşünüyorsun?
Çok mutluyum.
Hı hı.
Diğer çocukların da yirmi üç Nisan'ını kutluyorum.
Hı hı.
Dünyadaki tüm çocukların yirmi üç Nisan umarım çok güzel geçer.
Bu arada seninle bizim ilk yayınımız bu, ortak.
Evet.
Heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım.
Bugün senin dertlerini dinleyeceğiz, sıkıntılarını dinleyeceğiz. Çocuk deyip geçmeyin arkadaşlar. Çocukların derdi bizim derdimizden daha fazla. Şimdi Zeynep Zehra'yı dinleyince anlayacaksınız. Çocukların derdi o say say bitmiyor.
Şimdi bakın ne kadar fazla dert var.
Hep anlatalım o zaman, neymiş bu dertler Zeynep? Nelerden şikayetçisin? Birden başlayalım.
Okullardaki kantinlerde zam geliyor. Bir kere bile indirim gelemedi. yirmi beş T L getirmek zorunda kaldık. Eskiden yirmi T L getiriyorduk. üç tane şey almaya bile yetiyordu. Şu an üç tane şey yerine iki tane şey alabiliyoruz.
Yani yirmi liraya sen üç parça orada abur cubur alabilirken şimdi yirmi beş liraya iki parça alabiliyorsun, doğru mu?
Evet. Çünkü yirmi beş T L fazla olmasına rağmen zam çok yüksek yapıldı. yirmi beş T L zama yetmiyor. Öğretmen yetiyor diye düşünüyor. Ama yetmiyor.
Hmm. Ne olacak peki bu zamlar? Ne yapmak lazım? Kime, yani Cumhurbaşkanımıza ne söylemek istersin? Bu zamları yapanlara ne söylemek istersin? Ne yapsınlar bu zam işini?
Artık bundan sonra bu okullardaki zamları durdurmalarını istiyorum.
Kantinlerdeki zamları durdurmalarını istiyorsun. Kantinlerden para kazanmamaları lazım değil mi?
Kazansınlar da bize bir şey satıyorlar.
Hmm.
Evet ama kazansınlar da onlar fazla para istiyor. O yüzden e, zamları fazla yapıyor.
Hmm.
Daha çok indirim gelse, zamlar daha az gelse.
Yani o zaman siz rahatlıkla her şeyi alabilirsiniz.
Evet.
Gözünüz doyar böylece. Gönlünüz de doyar, karnınız da doyar.
Her satıcının derdi para. Para için böyle yapıyorlar.
Hı hı.
İnsanların ihtiyaçları için yapmıyorlar ki.
Ha, kendileri kazanmaya çalışıyor.
Evet, ihtiyaç için yapsalar daha güzel değil mi?
Ya.
Herkes para için yapıyor. Para için zam getiriyorlar. İndirimler çok daha az. Daha fazla indir, indirim istiyoruz.
Mesela oyuncaklarla ilgili ne düşüncen var? Para biriktiriyor musun oyuncak almak için?
Bugün bir tane çok güzel bir Lego gördüm. bin lira. Ya bin.
Kaç lira? Bin lira.
Evet.
Hmm.
Çok pahalı. Şey, Böyle ucuz olanlar dandirik oluyor.
Heh.
Dandirik şeyler ucuz oluyor. Sonra da
Hemen bozuluyor. Yani işe yaramıyor, değil mi?
evet.
Ama kaliteli iyi bir şey alayım dersen pahalı.
Evet sonra da evet.
Para biriktiriyorsun. Yetiştirebiliyor musun peki paranı?
Yetiştiremiyorum.
Peki şöyle bir durum var. Sen şimdi mesela bin liralık oyuncağı almak için para biriktiriyorsun. Parayı biriktirdiğin zaman oyuncağın fiyatı da bin lira olarak kalıyor mu hala?
Evet.
Kalmıyor değil mi?
Kalmıyor.
Ne oluyor?
Uzun bir, biriktirmek uzun sürüyor bir.
Hı.
İkincisi de zam geliyor. Sık sık zam geliyor, daha da pahalı oluyor. Gene biriktirmek uzun sürüyor, daha da pahalı oluyor. Bu böyle sürüyor.
Yani yet- <laughs> yetişemiyorsun yani. Zam, zamma yetişemiyorsun.
Evet.
Biriktir biriktir.
Hani hani bir arabaya yetişmeye çalışır, çalışır ya hırsızlar.
Hı hı.
E, arabada aldık.
Sen hızlı koştukça o daha hızlı koşar. Yetişemezsin değil mi? Onun gibi.
Evet, aynı onun gibi.
Müthiş bir örnek. Gerçekten müthiş bir örnek. Yani sen o zaman ne istiyorsun? Çocuklar için e, özel indirimler mi istiyorsun? Yani e, çocuklara ne yapılsın bu konuda?
Çocukların şeyleri ve büyüklerin şeyleri indirim daha çok gelsin. Zamlar azalsın.
Hı hı hı.
İşte bu konuda e, çocuklar çok üzülüyor.
Ya sen bu yaşta zamlarla tanıştın ya. Çok zor değil mi?
Hatta şöyle bir tane sorun var.
Ne?
Kitapçıkları oluyor ya bazen veriyorlar böyle paralarını bilsinler diye.
Hı. Evet, evet. Evet.
Orada hep yalan söylüyorlar.
Oo.
İnsanlar paralarını yanlış biriktirsin diye, yanlış yapsın diye alama gittiklerinde de para yetmesin ve alamasın diye böyle yalandan yazıyorlar.
Hmm. Yani zam yapıp indirim yapıyormuş gibi yapıyorlar.
Ve bir de evet ilk önce zam yapıyorlar, sonra da sadece bir lira indirim yapıyorlar.
Doğru mu anladım?
otuz T L falan, yirmi T L falan indirim yazıyor o kitapçıklarda ama aslında bir T L, bir lira indirim geliyor.
Hmm. Evet, kandırıyorlar yani.
Artık kandırma olmasa insanların gerçeği söyleseler ya. Fakir olanlara bile o kitapçıklar gelse de fakir olanları bile kandırıyorlar. Fakir olanlar düşünsenize onları alamıyor. İndirimler daha çok gelse de fakir olanlar bile alabilse. Fakir olanların bir, bir kuruşu en azından vardı. Bir kuruş olan şeyler bile olsa. Mesela bazı yiyecekler bir kuruş olsa mesela.
Bir, mesela bir kuruşa ne olabilir mesela?
Elma falan, en azından elma falan.
Peki şeyi soracağım sana ya. Sahi aklıma geldi. Şimdi sen oyuncaklar dedin de internette daha ucuz sanki. Mağazalarda çok pahalı. Bu işe ne diyorsun?
İnternet daha ucuz, oyuncakçılar da daha pahalı. İşte buna bir son ya. İkisi de ucuz olsa e, hem oyuncakçıya gidip almak daha da zevkli.
Değil mi?
Çocuklar bundan daha da zevk alıyor.
Neden daha çok zevk alıyor çocuklar?
Çünkü orası açık bir yer. E, dışarıda çıkabiliyorsun.
Hmm.
O arada parka da gidebiliyorsun.
O oyuncaklara da dokunabiliyorsun, görebiliyorsun.
Evet. Gerçeğini görüyorsun. İnternette bir de kendisi çiziyor. Yalandan görüyorsun. Sonra oyuncakçıdakiler de ucuz olsa, internettekiler de ucuz olsa daha güzel değil mi?
Ha. Doğru diyorsun. Doğru diyorsun.
Evet. Peki bu parklar vesaire, Luna Parklar, bunlarla ilgili neler söyleyeceksin? Yeterli mi? Memnun musun? Yoksa daha fazlası yapılabilir mi?
Daha fazlası yapılsın. Parklar daha çok yapılırsa ağaçlar daha çok yapılır. Ağaçlar daha çok olursa, ormanlar daha çok olursa daha çok oksijen alırız. Dünyamızda böylece daha fazla oksijen de olur. İnsanlar daha daha da iyi büyür.
Her yeri beton yaptılar değil mi kızım?
Çocuklar daha iyi olur.
Zeynep, ben sana bir şey soracağım. Sen bu konuda fikirlerin var, biliyorum senin. Hayvan bahçeleri konusunda ne düşünüyorsun?
Şey,
Evet ya, bu hayvanat bahçeleri meselesi de çok önemli.
Gidilmeli mi?
bir keresinde Cici Zoo adlı bir yere gitmiştim. Yaz tatiline kadar açık orası, hala açık. Cici Zoo'da böyle e, ekrandan hayvanları gösteriyorlar. Böyle,
Gerçekmiş gibi sanal gerçeklikle hayvanları gösteriyorlar değil mi? Sanki hayvanat bahçesini geziyormuşsun gibi.
evet.
Çok güzel değil mi?
Evet, orası gibi tüm hayvanat bahçeleri de yıksalar, yeri de öyle Cici Zoo gibi yerler yapsalar.
Hmm.
Ya hayvanat bahçelerinde hayvanlar hapsoluyor. Bunu yapanlar da böyle hapiste olsa nasıl hissederdiniz? Böyle yapmayın en azından. Hayvanlar hapsolmasın.
Yani sanal hayvanat bahçelerine evet ama gerçek hayvanat bahçelerine hayır. Hayvanları hapsetmeyelim değil mi?
Evet, hayvanlar da aynı insanlar gibi.
Hı hı.
Hayvanları kullanarak ilaçlar yapıyorsunuz. Bir tane kitapta okumuştum bunu. Öğretici kitaplarda okumuştum.
Hı.
Sakın kitapları da e, hayal sanmayın. Bazı kitaplar gerçeği öğretir.
Evet. Kitap da okusunlar değil mi? Okumuyorlar kitap ya Zeynep.
Kütüphaneleri de çoğaltmamız lazım. Bir de Luna Parklar da daha fazla olsun istiyorum.
Hı hı. Kesinlikle. Ya bir de şey diyeceğim. Bu trombolinler falan ne kadar pahalı olmuş Zeynep öyle.
Mesela bir keresinde bir tane tramboline binecektim.
Hı hı.
beş dakika binecektim. Tam yüz T L.
beş dakikasına yüz lira mı istediler trambolinin?
Evet ya beş alt tarafı beş dakika ya. Ucuz olması lazım aslında. beş dakika ne?
Sallanan bir ip değil mi? Elektrik harcamıyor, su harcamıyor. Sadece kira bedeli var. yüz lira çok değil mi ya beş dakika için?
Sadece sadece kendi kendine zıplıyorsun. Hatta bu bedava e, parkta tek tek
Evet, parklar var değil mi?
Evet.
pa, parkta da yapılsa.
Parklarda, bazı parklarda bedava var ama çoğaltmak lazım bunu. Sen buradan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'na, hatta bütün Türkiye'deki belediye başkanlarına, bizi izleyen belediye başkanlarına ne söylemek istersin? Şunu der misin mesela? Çocuk parklarına trambolin yapın.
Onu da söylemek istiyorum. Şey, bir de söyleyeceğim başka şeyler de var.
Söyle.
Oyun alanları daha fazla olsun. Bazı oyun alanları paralı ya. İşte indirim gelsin.
Çocuklar ne ister Zeynep? Ondan bahsedebilir misin?
Dünyamızda çocuklara eğlence, eğlenceli yerleri daha çok yapın. Çocuklar, çocuklar daha da fazla eğlen, eğlence yerleri olsun.
Tüm çocukların hayalleri var. Çocuklar para biriktiriyor. İstediği oyuncakları almak istiyor. Ama aldıkları harçlıklar yetmiyor. Ancak yüz lira, iki yüz lira alabiliyorlar. İnsanlar çocuklarına daha fazla harçlık vermek istiyor. Evet. Çocukların aileye daha fazla harçlık vermek istiyor. Çocukların sevdikleri için vermek istiyorlar. Evet ama faturalar çok pahalı. Evin parası çok pahalı.
Derslerle ilgili söylemek istediğin bir şey var mı? Okulda dersler, teneffüsler nasıl olmalı?
Teneffüsler.
Bu sıkıntılarını anlat.
Teneffüsler.
Daha uzamalı mı?
Evet evet.
Dersler nasıl olmalı? Daha neler öğrenmek istersin?
Çocuklar, tüm çocuklara buradan sesleniyorum. Siz şarkılarda şu, şunu duymuş olmalısınız. Evet. Şu şöyle bir tane şarkı var. Teneffüsler çok kısa diye bir tane şarkı var. Dinlemiş olmalısınız. Ben de bu durumdan çok şikayetçiyim. Okullarda teneffüsler çok kısa. Öğretmenler de bu konuda yalan söylüyor bu arada.
Öğretmenler yalan söylemez kızım.
Ama yalan söylüyor olmalılar.
Sakın teneffüsler çok eğlenceli geçtiği için sana kısa geliyor gibi olmasın.
Ama öğretmenler de öyle söylüyor.
Hmm.
Şimdi dersler otuz dakikaya, öğretmenler teneffüslerin de otuz dakika olduğunu söylüyor. Bize, bize öyle geldiğini söylüyor.
Aa.
Ama yalan söylüyorlar. Aslında teneffüsler daha kısa. Bize de öyle geliyor olabilir. Ben de bir an öğretmenlerin haklı olduğunu düşünmüştüm. Ama anladım ki bize öyle geliyormuş.
Hmm. Evet, peki.
O yüzden
Derslerde ne öğrenmek istersin başka farklı şeyler?
zaten her şeyi öğreniyorum.
Her şeyi öğreniyor musunuz? Memnun musunuz derslerden?
Evet.
Peki. Ee, değerli arkadaşlar, Zeynep Zehra'nın söylediği hiçbir şeyi ben söyletmedim. Zeynep Zehra'nın kendi düşünceleridir, kendi ifadeleridir. Dinlediniz. Yorumu size bırakıyorum. Bizi izleyen değerli büyüklerimiz, belediye başkanlarımız, mülki amirlerimiz herhalde Zeynep Zehra'nın bu taleplerine bir karşılık olacaktır sizden diye düşünüyorum. Teşekkür ediyoruz Zeynep Zehra. Başka söylemek istediğim bir şey var mı?
Şey var. Bir de trafik polisleri daha çok olsun. Çünkü Türkiye'de, İstanbul'da trafik çok fazla. Trafik çok oluyor. Sık sık polis olmuyor ki trafik yerlerinde.
Değil mi?
Polisler,
Biz arabadan inip yolları açmaya çalışıyoruz değil mi? O kadar kilitleniyor trafik bazen.
evet. Mesela bugün aşırı trafik oldu.
Ya sorma. Neydi o öyle?
Böyle bir tane kadın tersten geliyordu. Trafik oldu.
<laughs> Peki. Teşekkür ederim Zeynep Zehra. Çok güzel şeyler söyledin. Çok faydalandık. Bizi izleyenler de istifade etmiştir diye düşünüyorum.
Sağ.
Bayramınızı tebrik ediyorum. Bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Tüm çocukların bayramını tebrik ediyorum. Hoşça kalın.